Merhabalar. Pazardan sardunya aldım. Bunlar ceylangözü sardunya dediğimiz canan da deniyor, kelebek sardunya da deniyor. Bunları aldım, saksı değişimi yapacağım, bakım bilgileri vereceğim. Hepsini sizlerle paylaşacağım şimdi. Sardunyalar gerçekten anısı olan, bizde çocukluğumuzdan beri aslında evlerimizde, bahçelerimizde olan bitkiler, çiçekler hakikaten muhteşemler. Aynı zamanda böyle çiçek büyütmek isteyen e, ve e, çok fazla hani e, tecrübesi olmayan dostlar için de gerçekten çok vefalı bir bitki, çok vefalı bir çiçek. Hiçbir şekilde sorun sıkıntı yaşatmayan çiçekler arasında. Öncelikle sardunyamızı aldık, geldik evimize. Ne yapmamız gerek? Kesinlikle eve hangi bitkiyi alırsanız alın, yani bu sardunya ve diğer çiçekler için de geçerli. Mutlaka dostlar saksılarını kontrol etmemiz ve değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü sera ortamlarında biliyorsunuz farklı torflar kullanılıyor. Farklı şekilde kök hor-, hormon bezleri kullanılabiliyor. Bu yüzden aynı zamanda kökte bir problem var mı görmek için mutlaka değişim yapmamız gerekiyor. Ben tüm bitkilerimi eve geldiğinde değişim yapıyorum. Kökler incinir diye korkmayın. Sardunyalar hakikaten çok dayanıklı, çok güçlü. Bakın kocaman taş. Çok güçlü bitkiler. Dış mekan bitkileri. Kuruyan yaprakları temizliyorum. Bu yaprakları da alacağım. Cansız yaprakları kesebilirsiniz. Hiç korkmayın. Budanmayı çok seven, budanmaktan çok hoşlanan, e, gerçekten çiçekler arasında sardunyalar. Dış mekan bitkisi dedik. E, çünkü Ege'de ve Akdeniz'de mutlaka görürsünüz, her yerde, her bahçede, her balkonda sardunya vardır. E, İzmir tam bir sardunya cennetiydi. Emin olun, e, balkonunda, bahçesinde sardunya olmayan hiçbir ev yoktur İzmir'de. Aynı şekilde Maraş'ta da öyle zaten. Aydın'da da her yer sardunya dolu dostlar. Sizler için çekim de yapacağım. Bahçeler, parklar, her yer. Mutlaka kök budaması yapıyorum ben. Ölü kökleri almak için. Herhangi bir hormon bezi vesaire yok. Kökler gayet sağlıklı. Şuradan yine ölü yaprakları alayım. Parklarda, bahçelerde dikiliyor. Yani aşırı güneş alsa da kaldırıyor, bunu tolere ediyor. Yarım gün güneş alsa da ben sardunyalarımı sabahtan öğlen sonuna kadar güneşe koyacağım. Dış mekanda, terasımda, e, esinti alan bir yerde olacak. Çünkü esinti ve açık havayı çok seviyor dostlar.
Aşırı yaz sıcaklarında, bakın yakıcı yaz sıcaklarında bir miktar onları bir ağaç gölgesine, bir duvar gölgesine, duvar dibine çekebilirsiniz. Çünkü çok aşırı yakıcı güneş aldığında yapraklar bu şekilde güzel olmuyor. Biraz renklenebiliyor, o normal rüzgarın ve güneşin etkisiyle. Fakat bu şekilde formu sağlıklı olamayabiliyor, yanabiliyor. Bu yüzden de böyle, e, özellikle aşırı yaz sıcaklarında öğlene kadar güneş alsa yeterli. Ama kış güneşi, ilkbahar güneşi, sonbahar güneşi asla sardunyalarımızı yakmıyor. Bahçeler dolu dostlar sardunyalarla ve genelde de dikkat edin, duvar diplerine dikilir. Hem güneş alması istenir hem de bir miktar, e, bitkinin dinlenebilmesi için yakıcı güneşten de korunması, e, gerektiği gözlemlenir. Genelde dikilen yerlerde dikenler hep o şekilde diker. Bahçelerde de hep duvar diplerindedir zaten. Güneş seviyor. Eğer güneşsiz bir ortamda büyütürseniz, yani hiç güneş almayan, işte sabah güneşi ya da akşam güneşi, hiç güneş almayan bir yerde büyütürseniz dallar çok uzayacaktır. Ee, böyle, e, şekilsiz bir görüntü alacaktır ve çiçek açması zorlaşacaktır. Aynı zamanda, e, güneş almayan sardunyaların da çiçekleri bu kadar canlı ve parlak olmaz, dolgun olmaz. Daha böyle seyrek seyrek olur ve çiçek sapları çok uzun olur. O yüzden yeterli güneş aldığınıza emin olacaksınız. Aslında sardunyalar bizim ortamımıza, konumumuza göre de alışıyor dostlar. Yani tüm günde sardunya güneşte kalabiliyor, yarım günde güneşte kalabiliyor ama güneşsiz olmuyor, iç mekanda olmuyor. Bölgenizde zirai don varsa eğer, karasal bir iklimdeyseniz sardunyalar donabilir tabii ki. Çok dayanıklı olmalarına rağmen donabilirler. Bu yüzden de onları derin budama yapıp, tamamen sonbaharda derin budama yaparak, e, bir poşetle koruyabilirsiniz. Eğer cam balkonunuz varsa zaten harika, hiçbir şey olmaz, emin olun. Sardunyalar Ege'de dostlar yaz kış açıyor. Hani hiç çiçeksiz bırakmıyor çünkü ılıman iklim. Hem serinlik seviyor hem aşırı sıcak istemiyor. Aşırı e, nem de istemiyor sardunyamız. Fakat e, güneşsizlik de istemiyor. Bu yüzden ona çok e, böyle konumunuza koyup işte sabahtan öğlene kadar güneş alan veya akşam güneşi alan bir yere koyup gözlemlemeniz gerekiyor. Güneşi yeterli geliyor mu? Gerçekten harikalar. Mis gibi yaprakları kokar sardunyaların.
Bahçe toprağı ve e, çeşitli elimde bulunan malzemelerden güzel bir toprak hazırladım. Yani toprak seçmiyor. Bahçe toprağında da çok rahatlıkla büyüyebiliyor. Fakat toprağınızı biraz geçirgen hale getirmeniz gerek. Çünkü suya boğarsanız, saksı altı delik olmazsa kök çürümesi de yaşayabiliyor sardunyalar. Ama kök çürümesi yaşadığında da hiç korkmayın. Çünkü minicik bir daldan, çiçeksiz bir daldan böyle bir çelik kestiğinizde dostlar, şu şekilde atıyorum. Bir çeliği kestiğinizde herhangi bir nemli toprağa diktiğinizde zaten köklenecek. Suda da köklendiren var ama hiç gerek yok. Nemli toprağa minicik, bakın şu kadarcık bir çelik olsa bile diktiğinizde hemen kökleniyor. Çoğaltılması çok kolay. Sardunyaları her zaman da yedekleyin bir dalından. Eğer çiçekli bir dalsa çiçeğini kesersiniz. O çelik kısmını dikersiniz nemli topla, toprağa. Üretimi çok kolay gerçekten. Her şartta hiçbir şekilde e, büyümem, yaşamam demiyor. Yani hiçbir zaman ben ölürüm demiyor. Elinden geldiği kadar direniyor. Çok güçlü bir bitki hakikaten. Diğer saksımı değiştireyim. Özellikle toprak saksılar seçtim. Çünkü böyle daha nostaljik geliyor bana. Bunlar da benim çok eski Maraş'tan getirdiğim saksılarım zaten. Böyle daha hani nostaljik geliyor, hoş geliyor. Toprak saksılarda da zaten kökler ve toprak daha iyi hava aldığı için daha mutlu büyüyebiliyorlar. Ama bir yoğurt kovasının içerisinde bile çok keyifli ve rahat büyür. Bunun bakalım durumu nasıl, kökleri nasıl? Sardunyaları aşırı suya boğmaya gerek yok. Bahçelerde büyüyorsa zaten yağmuru, çamuru, fırtınayı her şeyi kaldırabiliyor. Ama biz saksılarda büyüttüğümüz için kökleri aşırı suya boğmamamız gerekiyor. Toprağı kurudukça normal sulayın dostlar. Susuzluğa da dayanıyor. Fazla suyu da tolere edebiliyor. Ama dediğim gibi saksı altı delik olacak. Mutlaka. Burada bir oluşum oluşmuş. Bakın. <laughs> Saksı altınız delik olacak, toprağınız da geçirgen olacak. Biraz alt yaprakları böyle alabilirsiniz. Güç harcamasın oraya. Yani sararan ve sağlıklı görünmeyen yapraklardan bahsediyorum. Kuruyan yaprakları temizliyorum. Bitkimi rahatlatıyorum. Her yıl saksı değişimi yapmıyorum. Çünkü e, derin e, saksılar seviyor. Bu şekilde tabii ki boyutuna uygun, yani bu şekilde. Hani bunu kocaman devasal bir saksıya dikmeme de gerek yok. Kendi boyutuna, bitkimin boyutuna uygun e, saksılar seçe, seçebiliriz.
Şöyle yine budayayım, bakımını yapayım. Çok güzel, çok. İzmir'de bizim sitenin bahçesinin her yerine sardunya dikmiştim dostlar, ama her yere. Ve duvar diplerine dikmiştim. Çünkü İzmir sıcağını bilirsiniz, çok fenadır. Yani gerçekten böyle kavurur. O duvar diplerinde o kadar mutlu yaşadılar. Ziraidon olmadığı için hem İzmir'de yoktu hem burada yok zaten. Hafif ziraidonlara da zaten dayanıyorlar. Böyle daha korunaklı bir yere çekerseniz de hiçbir problem yaşamazsınız. Bakın böyle biraz hani e, seradan geldiği için tabii yıpranan yaprakları alıyorum. Oraya güç harcamasını istemiyorum çünkü. Üzerinde bir sürü tomurcuklar var. Tomurcuklarına zaten yeteri kadar güç harcayacak. Kökleri güzelce temizledim. Eski toprağından arındırdım. Birazcık hafif de bir kök budaması yaptım. Ve saksımın altı delik. Şuraya kadar strafor koydum arkadaşlar. Büyük bir saksı, ağır bir saksı. Ama aslında o kadar aşırı içerisinde toprak yok. Sardunyam için yeterli toprak. Kök boğumuna kadar tamamen dikiyorum. Hemen hemen bütün sardunyaların bakımı ayrı. Sadece bazı türler, sakız sardunyalar gibi. Onlar biraz daha hassas. Onları da zaman içerisinde sizlere zaten göstereceğim. Sardunyadan bir köşe yapıyorum. Ben kaktüsleri atıyorum dediğinde e, arkadaşlarım <laughs> kızmıştı bana. Fakat demiştim o zaman yeni türlere yer açıyorum demiştim. Sardunyalara yer açıyorum. Küçük evimizin balkonunda da e, çok güneş almadığı için e, orada da begonyalara yer açıyorum. Sabah güneşi aldığı için sadece. Aslında e, kendimi yeni bitkilerle ödüllendiriyorum. Çok fazla sukulent ve kaktüsüm var. Onlar vazgeçilmezim. Ama sardunyalar da benim hayatımda hep vardı dostlar. Doğduğum günden itibaren hayatımda sardunyalar vardı zaten ve hep de kalacaklar. Bahçemizde de var, bahçelerde de var burada. Size bazı çekimler yapacağım, göstereceğim. Aslında özetle sardunyalar her şeyi tolere edebiliyor. Sadece aşırı güneşsizliği istemiyor. Ee, yarım gün güneş de olur, tüm gün güneş de olur. Ortamlarına adapte oluyorlar ve e, ilkbahardan yaz sonuna kadar çiçekleniyorlar. Ama bizim gibi sıcak iklimlerde e, tüm yıl boyunca çiçekler açıyorlar tomurcuklardan. Kuruduğu zaman çiçekler e, buduyorum mutlaka. Budayacaksınız iyice dibe kadar. Budadığınızda e, o çiçeklere güç harcamaz, hem de kötü bir görüntü olmaz. Yeni tomurcuklara böylece e, daha iyi fırsat vermiş oluruz.
Çelikten üretiliyor, tohumdan da üretiliyor. Fakat tohumdan e, çok mantıklı değil, uzun sürebilir. En güzeli minicik bir dal kesip hemen nemli toprağa dikmek ve onun büyümesini beklemek. Bunları pazardan on liraya aldım arkadaşlar. Çok uygun bizim pazar biliyorsunuz. Size pazar gezisi videoları da yapmıştım, çekmiştim zaten. Yine de çekeceğim her hafta. Her perşembe pazara gidiyorum. Ve kendime elimde olmayan türlerden sardunyalar alacağım. Ben ceylan gözlerini çok seviyorum eskiden beri. Çok hoş geliyor bana ama her sardunya türünü de tabii ki seviyorum. Bakımları en kolay, en vefalı, hakikaten hani hiç bitki hayatında büyütmemiş bir insanın bile çok rahatlıkla büyütebileceği türler bunlar. Bir dal olsun, bir komşunuzdan, bir bahçeden, bir arkadaşınızdan aldığınızda, istediğinizde emin olun hemen hızlı büyüyecektir. Çok hızlı büyüyorlar. Zaten budandıkça daha da coşuyorlar. Eski dallar, yaşlanan dalların budanma sebebi çiçekleri daha böyle yaşlandıkça seyrek açıyor. Hani daha formsuz açıyor. Bu yüzden genç sürgünler, genç filizler bu şekilde, bakın bunlar ne kadar genç filizler, daha güzel çiçek açıyor. Bu yüzden budanıyor dostlar. Yani budandıkça çiçeklenecektir. Daima sardunyanız çok seviyor. Ben bunları öğlen sonuna kadar güneşe koyacağım ama tüm gün güneşe koyduğum sardunyalarım da olacak. Onları da size göstereceğim. Ceylan gözlerimi sabahtan öğlen sonuna kadar kelebek sardunyalarımı koyacağım. Böylece keyifli bir şekilde büyüyecekler. Hatta bu duvar dibinde bile onlara özel bir köşe yapacağım ama bu duvar dibinde bile çok keyifli büyüyeceklerini düşünüyorum. Çünkü sabahtan öğlene kadar güneş alıyor. Öğlen sonunda duvarın gölgesi geliyor üstlerine. Bu da onları e, aşırı yaz sıcaklarından koruyacak. Çeliklerin herhangi bir dikim mevsimi yok. <laughs> Bizim Ege ve Akdeniz'de e, her zaman dikilebilir, her zaman da köklenir, merak etmeyin. Ama ilkbahar ve sonbahar en uygun mevsim. Her zaman bir çelik yeterli, kocaman sardunyamız olacak. Hatta bir çelikten onlarca yine sardunya üretebilirsiniz. Şu güzelliğe bakın dostlar, çok güzel, çok muhteşem. Aldığı güneş oranıyla e, çiçek parlaklığı ve renkleri değişebiliyor. Yani çok güzel güneş alır, yerini çok severse çiçekler çok canlı oluyor. Eğer dediğim gibi güneşi almazsa, yeterli değilse güneşi daha doğrusu, çiçekleri çok parlak olmaz ve dolgun dolgun olmaz. Bu yüzden hem güneşi seviyor, aslında suyu seviyor ama boğmayacağız. Geçirgen toprak olduktan sonra zaten korkmayın, hiçbir bitkiden korkmayın. Esintiyi seviyor, rüzgarı seviyor ama aşırı fırtınadan hoşlanmıyor. Aslında çok vasat bir bitki. Bizler gibi hani her şeyin abartılısı onun için zararlı ama böyle her şeyin orta kararda olması sardunyalar için çok ideal.
Herhangi bir sorunuz, yorumunuz, e, sorunuz olursa yorumlar kısmında sorarsanız dostlar mutlaka cevaplıyorum. Benim önerilerim bunlar. E, zaman içerisinde de zaten size sardunyalarımın durumunu göstereceğim. Bazı çelikler diktim. Onların da büyüme evrelerini sizler için çekiyorum. Hepinize sevgiler dostlar.